Bak yine attı aynısını Şamil dede. Bicinin panenkası unutulmaz.
Unutulmaz tabii. Ama bizde unutulmaz çoktur Ahmet. Mesela bak, bu Osman abi. Trabzonspor'un ilk golünü o atmıştır.
Ahmet hiç unutmam. Sol taraftan sağıma bir orta geldi. Yerden çok sert vurdum. Maçı kazanamadık ama ilk golü de atmış olduk.
Bak bu da Ali Osman dede. İlk başkanımız. Bir de ondan dinle kuruluşumuzu.
Şamil, kuruluşumuzu değil de kurulamayışımızı anlatsam çok daha iyi olur. Öyle değil mi Salih?
Bu da Ahmet Suat dede. Trabzonspor deyince onun kasketi bile unutulmaz.
Şamil Başkanım, sadece kasket değil de kasketin kazandığı şampiyonluklar da hatırlansın ama. Değil mi Özkan?
Merak etme Ahmet Hocam. Bizde efsaneler unutulmaz.
Efsaneler unutulmaz Şamil dede. Peki ben unutulur muyum?
Bak Ahmet, biz bu formayı bir kere giyince kim olursak olalım bu formanın çocukları oluruz. Belki hepimiz efsane olmayız ama hepimiz Kuzey'in çocukları oluruz.
Kuzey çocuklarını unutur mu hiç Ahmet? Unutmaz, unutamaz.
Kuzey özünü unutmaz. yirmi yıl geçse sözünü unutmaz. Özünü sözünü unutmayan senin güzel yüzünü nasıl unutur Ahmet?
Ahmet, Ahmet gel. Cemil amca bize penaltı vurmasını öğretecekmiş.
Ahmet, sen merak etme. Bu forma hiçbirimizi unutmaz.
Gözümdeki her damla yaş mazide kalan. Unuturum desem bile inanma yalan. Hey yarım, hey yarım, ayrılmayalım. Ayrılıp da rüzgarlara savrulmayalım.